Karakola gitmeyeceğiz, Özal'a gideceğiz.
Abi ben karakola gidiyorum abi. Ne geçmeyin lan?
Arabayı da bir
Açma kapıyı.
Selamlar. Aa!
Lan dur gerizekalı.
Kalk beraber kalkacağız.
Dur Allah belanı versin.
Dur.
Bir saniye, ilk benim kalkmam gerek.
Selamlar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün kelepçe ile bir gün geçirme videosu çekiyoruz. Bakalım başımıza neler gelebilir. Tek korkum dışarıda çıkacağız bundan. Ah yavaş git oğlum.
Ama şimdi benim bir elimi yüzümü yıkamam gerek yeni kalktığımız için kardeş beni bir lavaboya kadar.
Yok. Gitme.
Kardeş bir yüzümü yıkayacağım.
Yok.
Bir yüzümü yıkayacağım.
Yok gitmeyek.
Gözünü seveyim.
Gerek yok.
Kardeş yüzümü yıkayayım.
Vallahi gerek yok.
Tamam, normal bir ufak su döküp çıkarmayın. Ama buradan yetişmiyor kanka, çok uzak kalıyor. Sen de gelmen gerek.
Anam! Ben gelmeyeyim.
Sen bir gel. Tamam sen bir gel. Lan kalksana lan. Kardeş. Kolumu ağrıttın, kalk ya.
Ya!
Kolumu ağrıttın, ne oldu, bir şey olmadı 2 dakika ya.
20 yıldır sigarayı kullanıyorum. Böyle bir kafa yaşamadım. Ölüyordum ama.
Abartma lan, bir şey olmadı.
Bayılıyordum. Sıçsan daha iyiydi. Gerçi onu sıçtı.
Sıçtım zaten.
Vallahi ben her günlük bakımım var. Bakım yaptırmam lazım kendime. Dişimi fırçalayacağım. Gel.
Sana kardeşim ben senin gibi itiraz etmiyorum hiçbir şeye.
Ben de sıçsam dayanamazdım. Emin ol ölürdüm.
Dur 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 kardeş bir saniye.
Nefes alamadım.
Bir ölü iki yaralı.
Lan dur.
Tık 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 tık.
Aldın mı, aldın mı malzemeyi?
Aldım aldım. Abo evin içine geçtik. Kanka.
Hangi elimle fırçalayacağım oğlum bak. Terlik yok ayağımda benim.
Gel abi. Sende yok.
Bende terlik yok, girme. Girme, bende terlik yok artık.
Yok gireceğim.
Lan dur, terlik yok bende.
Oy.
Hangi elimle? Diğer elimle fırçalayamıyor musun?
Yok.
Oğlum dur.
Kardeş sen bu tarafa geç.
Ben fırçalayayım, nasıl fikir?
Dene bir. Ah! Ah of of of!
Ağzını aç, ağzını içeriye de.
Oh, no.
Bunun ağzı küçük, ben kendime göre hesap ettim.
Yok. Kaç şuraya.
Nereye?
Geç buraya.
Ya ben oraya sokma, terlik yok.
Yok yok yok. Git.
Kardeş kim bilir kimin istediğine basıyorum şu anda.
Burayı ben kullanmıyorum ben.
Ben kullanıyorum.
Tamam yeter kardeş yeter, ne yaptın?
3 tane dişim var, 40 saat fırçalıyorum.
İstemedik bu videoya girdiğimizden beri.
Hey kanalımız 1 milyona yaklaştı. Hey!
Allah.
Emre Gül'ün aboneleri uyuyor musunuz? Uyanın. 1 milyona abonemiz lazım.
Kolum ağrıyor, gözünü seveyim. Sıkmış bir şunun kolundaki boşluğa bak, bir benimkine bak Allah'ını seversen.
Kanka benimki de çok acıyor.
Hareket ediyor bunda ya. Benimki kaldı.
Çok acıyor. Çok acıyor.
Yalan atma ne acı.
Vallahi acıyor. Şimdi dışarı çıkıyoruz. Oğlum ben bu kelepçeden kurtulabiliyordum.
Lan neyini kurtarıyorum? Dur elim ağrıyor. Dur çekip durma.
Ya şimdi kurtulamıyorum. Şimdi dışarı çıkacağız, kahvaltı falan yapacağız. Bakalım neler olacak dışarıda. Nasıl görecekler bizi. Gel kıyafet.
Kardeş siz en son dışarı çıkıyordunuz.
Ya bekle, önce üzerimi değişmem lazım. Bu kıyafet ne oğlum?
Oğlum vallahi güzel.
Çıkaracağım.
Nasıl çıkaracaksın? Aa dur.
Dur dur. Ha yardım et. Buradan sonrası nasıl olacak?
Buradan sonrası işte.
Lan benden çıktı bu.
Yırtın.
Ya!
Benden de çıkması gerek kardeş dur.
İmkansız, yok yok.
Kardeş.
Yok.
Mecbur bunun üstüne giyeceğim.
Dur bunu giyeyim.
Yırtın.
Bu da böyle kalsın.
Yırtın.
Tamam.
Yok.
Her an dışarıda kelepçeyi gizler ha.
Aynen. İnsanlar şey olmaz.
O zaman daha çok tepki çekerik bunlar niye öyle giyiyor?
Leyla.
Nasıl yapsak kardeş? Bunu geri giyemezsin daha bu arada.
Dur bir dakika, bunu giyebiliyor mu?
<laughs>
Bunu da giyemeyeceğim.
Böyle kaldın kardeş, bir şey değil mi?
<laughs> Ben bunu nasıl giyeceğim?
Tamam.
Orası kap.
Kafam burada. Hayır.
Dur, dur lan dur. Bunlar bu.
He.
Diğer kolum nerede?
Tamam diğer...
Çıkar şunu.
Aa! <laughs> Aa dur oğlum kardeş. He giydin mi?
Giydim.
Tamam.
Ama ben bunu giyinmek istemiyorum.
Aa lan.
Lan dur, alamıyorum.
Lan abi.
Alamıyorum sen de.
Belanı versin.
Konfetti altın göz.
Allah belanı versin kardeş. Her yerim kesildi Emre.
Harbi mi? Tamam abi.
Ben bir su içeceğim kardeş.
Lan nereye?
Su içeceğim kardeş.
Ha. Yapıştım.
Aa dur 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 dur. Kanka ters döndü kolumda bir
Oho. Aa, koptu. Bileğim gitti.
Benim de bileğim koptu. Bunu çözek artık.
Çıtladı lan, çıtladı.
Bunu çözek artık.
Yok.
Hayır yani kelepçe takmamızda bir şey yok da bunu bir de fantezi aracı olarak görürlerse çok kötü yollara düşebiliriz.
Deniz'i bundan var ya, bir de kırbaç alacağım. Vuracağım <laughs> kırbaçı. Vuracağım. Kemer de olur. Bugün de bayramın son günü, bayramınız mübarek olsun. Kanalımıza abone değilseniz abone olun, zil butonuna basın ki videolardan haberdar olun.
Kardeş. Kardeş kolumun derisi.
Bol bol yorum ve like atmayı unutmayın. Ya biz gene...
Ya dur oğlum dur, elimin derisi kavladı, zıplayıp durma amına.
Aa! Acıdı acıdı, özür dilerim.
Kardeş.
Bak kıpkırmızı oldu.
Ulan şuna bak.
Seninkinde o eski halimden eser yok şimdi.
Derisi kabardı benim hep. Tamam.
Izdırap içinde yorgunum şimdi.
Oğlum. Arkadaşlar bir de böyle bir insanla kelepçeli.
Tutun kollarımdan düşerim şimdi. Yalnızım.
Kardeş tamam sus da aldık mikrofonu elinden işte ya.
Lan nasıl çekmiş?
Tamam kolumu kırdın kardeş.
Ya bunu al ya. Ya ben bir şey içmiyorum ya. Ben elma suyu içeyim ya.
Ne diyeceğim ama yani bu kelepçe falan ne ayak, ben anlamadım yani bu kelepçeyi.
Abi kelepçe biz hapisten kaçtık.
Siz kimsiniz? Manyak mısınız abi, ne hapisi?
Fantezi olarak yapıyorum.
Yapıyoruz da yani.
Tam da kelepçeyi nereden buldunuz?
Kelepçe hediyelik eşyalardan aldık.
Abi normalde tüyleri vardı, biz onları çıkardık.
Dalga mı geçiyorsunuz siz ya? Bayram bayram.
Yok abi gerçek.
Gayet normal abi.
Yani kelepçe hediyelik eşyalardan aldık yani.
Bakın ben şuna bir.
Bak siparişim şu.
Abi bildiğin polis kelepçesi. Abi niye izin almıyorsunuz peki o zaman?
Abi.
Ya insan demez mi yani bir video çekeceğiz diye bir bilgi vermez mi yani? Bak burada millet, bak müşteriler bakıyor size, bak müşteriler bakıyor kelepçeyle falan.
Aynen, niye izin almıyor?
Tamam abi ben şunu alabilir miyim?
Hangisinden? Abi ne manyak mısın abi? Ne içeceği ya?
Evet arkadaşlar, adamla konuştuk, sonunda bizim inadımızı yenemedi ve biz kazandık. Ve burada oturup yemek yiyeceğiz. Yani ne var elimizde kelepçe varsa.
Ama gerçekten gerçekten fantezi içindi.
Kötü adam mıyız biz? Adam değiliz çünkü.
Kanka ama gerçekten fantezi için. Onu niye şaka olarak algıladı ben çözemedim.
Oğlum bunlar ne? Seninle ne fantezi? Ben böyle fantezi istemiyorum. He. Tatlı yek diye tatlı konuşalım. Arkadaşlar kahvaltı yapacaktık ama ben şu surata bakıp da bu surata bakıp da nasıl kahvaltı yap? Siz yapabilir misiniz?
Ben gayet de yaparım kardeş. Ben kendime, ben her kahvaltıda aynayı karşıma koyup yiyorum mesela yemeğimi. İştahım daha da açılıyor.
Ayna dayanıyor mu buna?
Dayanmıyor işte, bir şekilde idare ediyor kardeş.
Al al.
Kardeş bir şey de ver, gözünü seveyim ya.
Deniz gelmen lazım. <laughs> Deniz gelmen lazım.
Yapma ya.
Her bokumuzu öğrendik zaten. Gel.
Ben de geleyim.
Yok.
Beni de alın.
Yok.
Takipçiler çok merak ediyor içeride ne olduğunu.
Kardeş Allah belanı versin, genzim yandı ya. Hayır bedene bak, çıkan kokuya bak, böyle bir şeyin olması imkansız.
Oğlum yavaş git lan.
Ama arkaya dönüyorum gerek. Ananı avradın köpeğe bak Emre.
Abi bu kelepçe ne iş?
Abi bu kelepçe
Fantezi kelepçesi abi.
fantazi.
Abim sizi kelepçeyle alamam, kusura bakmayın ya.
Yani sahte kelepçe değil yani, yanlış. Abi, nerede? Aa bak burada. Buraya.
Abi kusura bakmayın, alamam ya. Bu şekilde alamam.
Abi eve gideceğiz ya, bir şey olmaz yani, biz video çekiyoruz YouTube'a.
Abi taşak geçtiğimiz
Abi bizde de kamera
Bunlar
yok, video içiyor bizde de var.
var.
düzenli polise gidiyor abi. Karakola gidiyorum abi.
Abi Özal.
Abi yok abi karakola gitmeyeceğiz, Özal'a gideceğiz.
Abi ben karakola gidiyorum abi.
Anahtar da Mustafa'da kaldı.
Abi yok yok.
Gözünü seveyim abi etme.
Abi yok yok.
Anahtar Mustafa. Abim.
Abi kusura bakmayın, ben bunu göze alamam.
Abi.
Abi yok abi yapacak yani, biz eve <laughs> gideceğiz abi, ne yapıyorsun, kurban olayım.
Abi.
Abi Bağlar karakoluna çekiyorum.
Biz inek abi o zaman.
He.
Abi bizi indirsen ne olurdu ya?
Yok inek.
Alamam abi. Olmaz abi.
Tamam abi Özal'a sür. Eve gidelim direkt.
Abi eve gidelim ya.
Abi bu nasıl bir fantazidir ya?
Abi bunun neresi fantezi Allah aşkına, sokakta fantezi mi olur? Ben bunu odama götürsem amenna. Yani yanlış anlama. Bak az önce
Aa!
kafeden de aynı şey yaptık.
Diğer kayıtları göster, kafeye falan gittiğimizi.
Aa bak videomuz var.
Aa dur ağrıyor lan.
Şu an camı da kilitledim. Camı da açamazsınız.
Abi herkesi böyle kandırdılar. 2 günden beri firar arkadaşlar.
Ne geçmeyin lan!
Abi yavaş gideceğiz,
Abi.
Arabayı da bir durdur
Açma
geri açma.
abi.
kapıyı!
Abi.
Abi ay.
Abi tamam dur, hiç gerek yok.
Açma!
Abi zor zekat ikna ettik YouTube kanalımıza video çekiyoruz diye. Abi artık inandı. Kamerayı da kapattık çünkü bayağı bir sıkıntı yaşadık.
Eve gittik, anahtarı aldık geldik. Abi bir an çok şey tavırlar sergiledim bana karşı, ilişkimiz monotonlaştı diye düşünüyorum artık.
Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Sanırsam bugünü kolay kolay geçirdik ama bakın şuramı şöyle göstereyim.
Ben bunu anlamam.
Mosmor oldu. Bununla burası. Neyse arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Umarım beğenirsiniz, yorum atarsınız. Kanalımıza 1 milyona az kaldı. Ya şu kanalı artık 1 milyon yapalım. Adı ananı koyayım. Diğer videolarda görüşürüz. Dediğim gibi 1 milyona az kaldı. Oyun kanalımız, Deniz'in kanalı da açıklamada. Gerçekten bizi sevenler o kanallara da abone olursa çok mutlu olurum. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hadi bay bay.